1400 küsürümüz var. Kaldı geriye 2000 falan. 2000. Bir daha hediye düşsün ya. İyiymiş hediye. Hediyeleri iyiymiş. No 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 no. Adam anlamadım ki mantığını. Buz yaptı. No, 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 no. Adam düştü. No, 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 no. 200 yapana kadar gideceğim. 200'den sonra geri döneceğim. Gelirken de aynı yoldan 200 yapacağım. Yapmış oluyorum. Yarı yarı yani. Tak tak. Geri döndük. Şimdi istediğim gibi olacak. 400 yapana kadar geldiğim yere gitmiş olmam lazım. 400 olduğunda. Tak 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 tak. 300, 330, 344, 356, 360, 380, 90. Ah, dediğim gibi oldu aslında. Tam 200 olmadan döndüydüm. Yav. Tak tak. Mustafa.
Efendim. <laughs>
Gökyüzünden hediye düştü. Direkt aldım. 500 money'i verdi.
Araba aldın mı araba?
Yok oğlum, oraya nasıl geçeyim? Daha bir tane kürek aldım sen gideli.
Oynamadım oğlum.
Binli kürek oldum alabildim oğlum. Şu an 3000'li kürek kasıyorum. Bu oynadım. Kolay değil ki kasması.
Böyle kaç kişi oynuyor ki? Bakamadım ya.
Ne bileyim dur oynayak da biraz sıkılınca salarız.
Sen bir de çekiyor musun öyle?
Evet.
Kürek otomatik değil de ben de otomatik sanıyorum bunu ya.
Ben şöyle aldım otomatik. Biri davet attı, hadi katılak.
Bana attı.
Biz kurak ama biz niye şey yapıyoruz ya? Evet grup.
Grup oluştur. Oyuncu davet et.
Oyuncuları davet et. Hayır hayır, seni davet et, seni göremiyorum. Yokmuşum lan burada.
Ben de ayrıldım.
Ben de <laughs> ya.
At.
Bekle.
<laughs>
Grup oluştur. Oyuncuları davet et. Ben buraya attım. Ne oldu şimdi?
Ne oldu?
Gökyüzünden bir hediye mi düştü? Nereye? Nereye? Ha, gördüm, çok uzağa. Aa, orada biri var. Yokmuş yokmuş yokmuş. Gördüm. Gel gel, takip et beni.
Nereye lan?
Aynen oraya, gördün mü sen? Sen al o zaman. Bu da geliyor ama. Bu kız da geliyor. Yok, bırakamam Mustafa sana. Ben daha öndeyim. <laughs> Boşuna gel önce git karkas. Şah Batır önde. Şah Batır önde. Şah Batır aldı. 500 aldı Şah Batır.
Dokundun mu yoksa içine mi geçtin?
Dokundum sadece. İçimden geçti. Sen geçebiliyorsun zaten. O da olabilir. O görmeseydi sana bırakırdım da. Gördüğümde.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Öncekinde de onunla kapıştım ben. Tam alıyordu. Ah, ona geçtim.
Ya siktir git ben süreceğim ya.
<laughs>
Ya yine
Bak arabalarla yolu alıyoruz.
ya
Yolu temizliyoruz. Biliyordum ama belliydi.
bir araba çıkarsa ben sürebiliyor muyum ki? En son sürüyordum diğerini de.
Grupta olsak belki olabilir. Belki grubun bir mantığı olması lazım ya kazancı. Niye boşuna mı grup var?
Zorluk seç diyor lan.
Harbi lan öyle bir şey var. Onu ne yapayım? O ne? Ne işe yarıyor biliyor musun?
Hayır, zorluk seç diyor sadece.
Seç, zor seç, kolay seç. Bakalım bakalım ne fark edecek.
E sen seçiyormuş oğlum.
Nerede?
Kolay yap. Ben seçemiyorum.
Bekle. Nerede seçeceğim? Ne kar.
Sağ tarafında.
Sert. Kürek. Aa, görev.
Hayır ya kolay yap.
<gasps> 8000 şey kasacağız. Çok zor oğlum. Yok, görev alıyoruz, anladım. Gel.
Kolay alsaydın keşke.
Aa dur. Bir daha, bir daha. Ha. İptal ediyorum o zaman. 8000 kasabilir miyiz? Aa yo. Zaman yok ki. Kasalım mı 8000? Çok zor değil. Güzel para verir.
Ne öyle?
Mantıken zorsa daha çok para verir. Gel o zaman iptal edeyim. İnşallah bir süresi yok. Ödül almayayım. Bir daha, bir daha seçeyim. Kolay. 80 alalım. Gel grup görevi al. Al. O güzel. Grubun bir mantığı varmış. Onu gördüydüm de anlamadıydım. Ödül talep et. Ne verdi? 40 para verdi. 80'e 40 para verdi. Orta. 950 kasarız. Dur, yeni aldığım şeyi kullanmıyorum.
Şu an tam
Yürüyerek mi kasıyorum bununla? Yok. Sol tık 3 blok birden kasıyorum. Güzel.
ya bu kadar siktir git ben mi gireceğim aracına ya?
Çalış lan. Grubumundaki üye.
Ne oğlum
Git çalış. Uğraşma karıyla kızla. Karın lazım. Görev aldık o kadar.
kaç kar lazım? 950.
Ben 200 yaptım bile.
Ah değil. Dokunmatik sesi geliyor mu sana?
Yok. Niye gelmiyor onu da merak ediyorum.
Gelmesin işte amına.
Basılı tut bu arada, basılı tut. Oluyor diye biliyorum. Olmuyor mu?
Hayır ya tek tek dokunmam lazım. Ben bir elimi yıkamam lazım.
9-9 kasıyorum ben.
Dağıttım video herhalde 1000 oldu herhalde. İzlenme.
Ebesinin şeyi. Bari bol bol at da öyle. O tarz şey.
E çalacağım ya.
Ha, at.
Sen niye kralsın amına koyayım? Baş tacı <laughs> ya.
Şeyin takımın şeyi yeme grubu.
Takımın orospusu.
Az kaldı az. Öncekine 80'e 40 verdiyse bu da 90'a 9 900'e 950'ye 425 falan verir galiba. Verir. Düşüncem mantık.
Zannetmiyorum.
Verir verir.
Hediye düştü.
700'den bir hediye mi? Yine aynı tarafa düştü. Aa, biri var orada ya.
Sen nasıl görüyorsun onu?
Yok, alamayız onu. Yok, alınmaz. Çok kişi var. O tarafta iki kişi var. Belki yetişirim. Yavaşlar çünkü. Zıplayarak gitmiyorlar. Hadi oğlum. Az kaldı. Geçtim birini. Diğeri görmemiş, geride kaldı. Aa, aldım.
Helal.
500. Hep de 500 veriyorum. Bir farklı ver ya.
Ya ne istiyorsun oğlum da Allah Allah.
Para paradır da. Dur görevi yapalım.
Siktirin baba. Ya.
Hadi. Görev bitir lan.
Kat amına koyas.
Sen bas. Bırakıyorum. Sonuncuları sen bas. Sana geliyor mu para?
Ödül 450.
475.
Oy.
Tamam, yarı yarıya veriyor parayı, tamam anladım.
Oy oy oy.
İki kişi yaptık ya.
Kaç para sana?
Bana da aynı 475.
Oo. Sert aç sert.
6000. 6000 lazım bana.
Sert aç sert.
He. Görev mi açayım, doğru unuttum. 1200. Öncekinde 8000 değil miydi oğlum? Niye arttı bu? 12.000. Bence orta açayım. <laughs> Bu bitene kadar bütün ben bir dahaki şeye geçmiş olurum. Ya dur olursun ya. Çanta alacağım. Şey yapacağım.
Oğlum.
AFK bırakacağım bunu. <laughs>
Oğlum 3 tane fazla gözükmüyor ki ya. Oo. Yine aynı bu lacivert oldu.
Ne oldu? 3. He. Oğlum sen ne ay, telefondan bir yayın açsana.
Şeyim yok ki.
Ya telefondan girip bakayım. Açma açma. Ben kendim mobil şeyden girip bakacağım. Yan hesapta.
Açtım bile ama.
Ben de geldim bile.
Bak 3 tane var. Başka slot da yok. Aldığım şey gözükmüyor.
Bekle Mustafa, ben bakacağım. Bekle ben bakacağım. Bekle. Bak şey yapsana, sol üstte 3 tane üçgen var ya, tıklasana onu. Aşağı indir. Envanter var, tıkla.
Nasıl? Hey.
Ama bak işte senin var ya Mustafa, içinden geçerim valla. Vallahi geçerim içinden.
Niye ya?
Ya oğlum baksana. Hiç mi bilmiyorsun oğlum? Mobil al.
Ya ne bileyim ben şu açmadım ki orayı.
Mobilden de kasacağım bir yerden. Bu mobiller ne kadar kötü lan.
Nasıl kötü oğlum, gayet güzel.
Dur diğer adamı davet edeyim ya.
Çalış böyle. <laughs>
Diğer şey ne kadar ona bakacağım. Çanta. 100 çanta almam lazım.
Karaya bak la, kaç kaç kazanıyor.
Binlik. Binlik alalım ya. Ha, bir tane gördüm 27-27 alıyordu. Her sattı.
Yol yine alamıyoruz.
Yolu arabayla alıyorum biliyorsun.
Oğlum keşke orta açsaydın oğlum, 12 bin ne?
Ben de onu diyordum ki sana sen umurunda değil. O iptal ediyorum ya, orta açıyorum. 900 yemişim 900. Bunu aşağı kadar ben 8000 kasarım. İyi ya, 850 iyi.
400 verecek yine.
900 verdiydi öncekinde. Daha az. Ha evet doğru. Dur. Doğru.
500 yapacağım. Çalış böyle. Süpür süpür.
Yes lan. Az kaldı.
Bak bir tane kaldı bak. Sağa sola süpürüyorlar ama.
Orası şey ya, farm yeri ya, gel karşı tarafa. Herkes orada tutma. Lan gökyüzünden bir hediye düştü. Hadi nereye? Yine uzağa. Kimse gelmezse aa biri alacak gibi.
Ben görmüyorum. Telefonu.
Biri alacak gibi. Aldı. Of, orada biri varmış.
Ne süpüren ne yaran burayı. Piçe bak ya.
Küfür etme lan zındık. Artı 9 9 alıyor. Yok.
Tipi mi değişmiş oğlum anne ya.
Yok.
Köylü olmuşsun.
Sensin.
Çanta alıyorum ben görüyorum. 400 diyor, iyi mi? İyi.
Oh 420.
Ben bir daha alıyorum hızlıca.
Aç bir daha aç.
Ne verecek? 950.
850 vermiyor mu? 950 mi veriyor?
Rastgele veriyor. İşte.
Önceki 850 idi bu arada. Şu yumurta hala ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ne bilmiyorum. Belki ileride.
Birilerini davet etsene gruba.
Birilerine davet atayım. Çok güzel. Atarım, bekle.
Sadece iki kişi çalışıyoruz burada.
Parayı elemen lazım ya. Ödülü talep edeyim mi? Ettim.
Oh aç hocam. Orta.
Sert ne verecek? Kaç verdi? 8000 çok ya. Orta çok.
Yaparız gel.
700 verdi. Oğlum git benim gibi bir kürek al, belki yaparım.
Adam al adam al adam al.
Bakıyorum. Boşta adam var mı? At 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 davet. Hepsini attım davet. Kabul etti biri. O bir daha kabul etti. Bir kişi kabul etmedi. İki kişi daha çağırdım. Görevi iptal ettim, bir daha davet edeceğim.
Oh.
Tamam, sayıyor sayıyor, tamam. Sayıyor. Amına iptal ettim yanlışlıkla.
Oh 5 kişi olduk oh.
Nereden görüyorlar?
5 kişiyiz.
Nasıl çıktılar mı ki? Yo, kasıyorlar şu an. Şu an iyi kasılıyor. Sağ ol. Şu an kaç kişi var? Toplamda.
5.
5 mi? Niye kasmıyorlar la bunlar? Beleşe mi konacaklar yoksa?
Kasıyorlar dur bırak bakayım.
Bıraktım. Bir arttı.
<laughs>
Ben kasıyorum.
Çalışmayanları göremiyoruz mu ya?
Evet ya, bakıyorum. Ben parayı yine aynı verecek. Az verirse siktir et, atalım. Aynı şey ne de olsa.
Bence herkese aynı vereceğim.
Aynı ama bak böyle 4'e 5'e verebilir parayı, onu diyorum.
Bakalım.
1000 karı.
Ben direkt atamına koyayım. Bunlarla mı uğraşayım?
Öyle olursa atacağım. Beni kasma bakalım, kasma. Kasma. Yok. 500 verdi lan.
500 verdi.
Tamam, gerek yok. Orta. 1500 kar mı? İyi. Gökyüzünden hediye mi? Yine aynı tarafa. Hep aynı tarafa atıyor bak. Gideceğim hep ben oraya ya.
Adam var orada ya.
Evet, aldılar. Hep aynı tarafa atıyor. Kaç dakikada bir atıyor? 45 geçe.
Biri kasıyor, sen mi kasıyorsun?
Evet.
Dur bakayım.
Durdum.
Oğlum 5 kişinin 5 demiş oynamıyor oğlum oyunu. Çıktılar mı acaba oyundan?
Grubu da geri dön. Ha, görüyorum şu an. Ha, 3 kişi oldum.
5 kişi yok mu grupta?
Ya biz ikimiz de beraber Mustafa. Aa, kasıyor lan bu yanımda ama.